Ay bu küçük narin hassas ve orantılı kulaklarım şu an neler duyuyor?
Abi piercingim kopmaz değil mi?
Bu mu?
Evet.
Niye kopsun lan?
Bir öncekini kopartıyordun.
Kim?
Abi kaşımla birlikte aldın ya onu da.
O ne?
Piercingim abi.
Ay.
Dükkandaki kimseyi değil. Abi ne yapacağız?
Ne oldu? Merhaba. Cem abi.
Ya.
Hemlik manevrası. Hem zink. Hem zink. Hem zink.
Emzik.
Yok anasının dadası.
Cem abi kakülde kesecek miyiz bana?
Kakül ne lan?
Andı ne lan? Şey mi dostum?
Kaç şuradan. Görünmüyor diye de yer kaplamıyor zannetme.
Dışarı çık çık.
Şu.
Travma bıraktım.
Neren bu? Travma zıplanan şey değil mi?
Trambolin.
Trambolin korku değil mi?
Travma.
Makyajımı bozuyorsun Esra abla. Ben bir sorabilir miyim ya?
Çok konuşacağını izle. Al. Al. Su alayım mı diyor. Almadan oturuyor. Bu da bir değişik. İlaçlı mı lan bu?
Hı, tükürmedim.
Köpük ne o zaman? Köpüklü su mu olur?
Kendi ellerimle dillerimle dillerim.
Hiçbir şey olmaz.
Su içecek mi? Eşit. İyi mi öyle? İyi öyle içiyor.
Ben tam 6 aydır eşek sütü içip yulaf lapası yiyorum. Anladın mı beni?
Kafam yandı.
Abi gerçekten çıkmıyor.
Harbi mi?
Daha kötü oldu.
Bu ne kaş mı saç mı bu? Ne bu? İyi mi? İstersen bu tarafa ayır. Kullan. Böyle. İstersen bu tarafa doğru ayır. Ma. Sen böyle kullan. Yarın hatırlatsan şarkısını düzeltelim saçını.
Abi
Bak başım böyle durunca düz görünüyor.
böyle mi dolaşıyorsun?
Hı.
Oğlum bunun bayağı ortası yok ha. Ben bir şey söyleyeceğim.
İsmini yazmış. C harfi var orada.
Evet.
Cem abi.
Olmuş. Sana çok güzel olmuş. Ya kesin.
Cem abi yamuk kesin sen.
Düz dur bakayım. Bekle. Normalde bu tokadan kimseye vermiyor biliyorsun. Bu toka bundan sonra senin.
Ne yapıyor bunlar? Sefaletimizin resmini çekiyor.
Bir şey diyeceğim bu arada. Saçım.
Ne? Efendim? Söyle bir daha. Bir daha söyle. Bir dinleyeyim bakayım ne söylemişsin sen. Gel. Aç. Son kaydı aç. Son kaydı aç. Son kaydı aç. Aç şu son kaydı.
Bana bak kendine gel. Ulan seni de senin işini de. Bırak ya.